AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz efendim?
Biz hep de anamız belledik ha.
Anamızı belediye memnun değiliz.
He.
Teşekkür ederim. Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı İstanbul'un Ataşehir ilçesinde yapıyoruz. Ataşehir iki bin sekizde ilçe oldu. Seçmenlerimize AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler.
Evet.
Peki AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz efendim?
Ha, bir yerde memnun, bir yerde memnun değilim.
Mesela neden memnun neden değilsiniz?
E, ekonomik kriz olarak memnun değiliz ama bazı şeyler de iyidir.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Ee, AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz efendim?
Kim memnun?
Soruyoruz biz. Yorum yapmayız.
Kim memnun? Ben de size soruyla cevap veriyorum.
Olan var efendim. Uçurdu diyenler var.
Hayır, memnun değiliz efendim.
Memnun değil. Çok teşekkür ederim.
Senin diyorsun da ben komünistim, komünistim ben.
Hiç sıkıntı, biz belediye değiliz. Bir sıkıntı yok. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim.
AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz efendim?
Değilim.
Ne eksik mesela?
Adalet eksik, hukuk eksik, e, sosyalizm eksik.
Adalet. Her şey eksik.
Çok eksik. Yani çok fazla var ayrıca. Mesela çok fazla din var. Laiklik yok. Dini sömürüyorlar, dini kullanıyorlar. E, bütün burjuvaya hizmet ediyor bütün düzen partileri gibi.
Ataş. Burjuva'ya hayır.
Bu tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
Rica
AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz?
Şu an AK Partililerin de ülke yönetiminden memnun olmadığına inanıyorum. Adam bir arabaya dört kez vergi ödeyecek. Araba olmuş yani iki yüz milyarlık araba bir trilyon iki yüz milyar alamayacak. iki yüz elli milyarlık ev olmuş iki buçuk milyon.
Ama iki ayda yüzde elli iki aldı.
E, iki bin üç bin lira olan kira olmuş on beş milyon. Bunu hiçbir AK Partilinin de şu anda ben memnunum diyeceğini zannetmiyorum.
Yüzde elli iki aldı iki ay önce.
Sadece e, şimdi orası biraz çelişki.
Demek yüzde elli iki memnun.
Ben e, okul sorumlusuydum. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu yüz seksen beş oy alırken Sayın Recep Tayyip Erdoğan altmış veya yetmiş oy aldı.
Efendim sorabilir. Sizin okul.
Yani bunu nasıl aldığını bilemem. O artık devlet yetkililerinin sorunu. En başta da Kemal Kılıçdaroğlu'nun sorunu. Sayın Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu bu konunun üstüne neden gitmedi ben de merak ediyorum bir Cumhuriyet Halk Partili olarak. Tamam, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim saygılar.
Vallahi şu durumda hiç memnun değiliz. Bak biz simit aldık on lira.
Merhaba. Çok teşekkür ederim. AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz?
Bu, bu seçimde hiç memnun değil. Hiç.
Daha önce AK Parti'ye oy verdin mi hiç?
yirmi senedir verdi.
Kardeşim soralım gel.
yirmi senedir veriyoruz da.
Şimdi artık
Bundan sonra hiç düşünmüyorum. Perişan olduk.
arttı mı her şey? Onun için.
Her şey abi, her şey bir şey değil ki. Her şey artmış.
Abi öyle diyor ama seçimde yine kazanıyor. Ne dersin?
Vallahi bu seçimlerde herhalde gider, hepsi gider, ben sana söyleyeyim.
Belediye seçiminde AK Parti ne yapacak? Öyle mi?
Hepsi gider. Çünkü artık herkesin boğazına kadar geldi, gırtlağa geldi.
Çünkü halka
Yani bir şey markete çıkamıyorsun, pazara çıkamıyorsun. Almış başını gidiyor ya her şeyi.
elini atın elini yakıyor diyorsun.
Yakıyoruz, ben artık geçinemiyoruz. Dört kişi çalışıyoruz, geçinemiyoruz yani.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Efendim AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz efendim?
Hayır değilim.
Ne eksik?
Eksik olan nedir biliyor musun? Verilen, şimdi diyorlar ki vatandaşlar, yol yapıldı, yapmak zorunda. Köprü yapmış, yapmak zorunda. Bunlardır, kiralarımız yükselmiş abim. Yani burada Sayın Cumhurbaşkanı amaç kötülemek değil. Yani asın tabii yani sen, sen siz saraya on trilyon para günlük harcamalar yaparken vatandaş kanı alıyor ya.
Gerçeği söylemek. Yaşam zor.
E bunu konuştuğu zaman suç. Hiç alakası yok.
Kardeşim
Yani sekiz bin lira bir kira ödeyen bir insan, emekli olmuşum, emekliliğim dolandırıldım. E bunlar tabii bu kalkıp da Cumhurbaşkanı'na ben bunu şey yapamam yani. Bu ha, hayat zor tabii yani, geçim zor.
ama hayat zor.
Bunları göz önüne almaları lazım. E tabii bazı bir zamlar yaptı ama yetersiz geldi.
Çok teşekkür ederim.
Yetersiz geldi.
Eyvallah.
Saygılar.
AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Değilim. Hiç kimse yani belediye olarak hiçbirinden memnun değilim.
Herkese gider.
Herkese gider. Yani şöyle söyleyeyim, hiç kimseden memnun değilim belediye olarak.
Tamam.
Hep şey,
Kardeşim merhaba. Parti'nin ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz?
Hiç memnun değilim.
Sıkıntı mı var?
Evet, maalesef sıkıntı var. Hem de bir, bir, bir Rizeli olarak büyük bir sıkıntı var aslında.
Bir Rizeli olarak. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Peki AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz efendim?
Değilim.
Ne fazla ne eksik?
Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en kötü günlerini yönetilen mafyayla ortak, rüşvet almış gitmiş, avanta bol, kanunsuzluk, insan hakları hiçbir şey yok ki.
Hayat pahalı. Çok teşekkür ederim.
Hayat pahalı tabii.
Peki AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz efendim?
Valla ben hiç de memnun değilim. Son on yılda, son on yılda çok büyük eksiklerimiz oldu. Yani tabii tabii insanlar artık çöplerden meyve toplamaya başladılar. Yani yok.
Çok pahalı, elli lira kilosu.
Ki e, Tayyip Erdoğan gibi bir lider Kasımpaşa'dan yetişmiş. Yoksulluğun ve şeyin çok iyi bilen bir insan. Ben şaşırıyorum yani. Şaşırıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Memnunum abi.
Teşekkürler. AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz efendim?
Değilim.
Ne eksik ne fazla?
Her şey eksik. Kendilerine aldıkları pay fazla.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Gibi geliyor. Teşekkürler, iyi günler.
Merhaba. A K P'nin yönetiminde memnun musun değil misin?
Aa, valla memnun değilim de ben bu genel muhalefetten de çok memnun değilim doğrusu.
Eyvallah. Teşekkür ederim. AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz?
E, Değilim tabii ki yani du- du- durum ortada.
Yani
Uçurduk diyorlar, yol, köprü, baraj, İHA.
Hani uçma e, neyi kastettiklerine bağlı. Neye, neye göre uçtuk? Hani fiyatları uçurduk diyorlar.
seksen yılda yok, seksen yılda yapılmayan yolları, köprü biz yirmi yılda yaptık diyorlar.
Yani şeye benziyor. Ya bu teknolojinin gelişimine bakmak lazım, hayatın gelişimine bakmak lazım. Kuru kuruya ben bunu yaptım, bunu bunu yaptım diyebilirler. Problem yok. Yaptıkları güzel, yaptıkları güzel şeyler de var. Ama ekonominin buraya gideceği çok on yıldan beri belliydi. Yani ya tabii uçuruma doğru giderken uçuruma gittiğini söylüyorlar insanlar.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Değilim abi.
Ne fazla ne eksik?
Ya ekonomi, mülteci sorunu.
Hepsi sıkıntı.
Hepsi sıkıntı.
Size soracağım. Çok teşekkür ederim.
Hiç değilim.
Eksik fazla ne var? Buyurun efendim.
Hiç değilim.
Sıkıntı mı var?
Tabii canım, olmaz mı?
Uçurduk diyorlar. Yol, köprü, baraj, İHA.
Ama dibe uçurdular.
Dibe. İkametiniz neresi efendim?
Ümraniye.
Ümraniye. Çok teşekkür ederim.
Kolay.
Yorum yok.
Yorum yok.
Yorum yok.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ki AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz? Yönetebiliyor mu, yönetemiyor mu?
<laughs> Kim ne diyebilir ki?
Siz deyin.
Vallahi bilmem. Her şey on misli oldu. Fakir fukara yazık. Çoluk çocuk ne yapacak bilmiyorum.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Ben memnun değilim abi.
Teşekkür ederim. Merhaba. AK Parti'nin yönetiminde memnun musunuz?
Sonuna kadar mem memnunuz.
Memnun değilsiniz. AK Parti'de.
Tabii canım, sürünüyoruz ya. Yani Cumhuriyet tarihinde böyle bir yönetim, altmış altı yaşındayım.
Uçurduk diyorlar.
Ra evet uçurdular.
Köprü, yol, baraj.
E tabi adamın götüne bombayı koydun. Patlattım, adam uçtu gitti. Şimdi yedi bin beş yüz lira maaşla beraber.
Abi gel.
Nasıl geçiminizi sağlayabilirsiniz?
Kira belki on beş lira.
yirmi lira.
Kiraya yetmiyor.
Kirayı vazgeçtik.
Nasıl geçinecek?
Karadeniz'de doğalgaz bulmuştuk.
Evet, Gabar'da petrol.
Peki tüp neden beş yüz lira oldu?
Güzel soru. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki bir şey daha söyleyeyim.
Efendim, merhaba.
Bir şey daha söyleyeyim.
Lütfen.
Mayıs'ın yirmi dokuzunda on sekiz lira yirmi kuruş olan motorun neden bugün otuz yedi lira oldu?
Neden efendim? Siz cevap verin. Neden oldu?
Koyunların sayesinde.
Koyunlar sayesinde.
Koyunların sayesinde. Kusura bakmayın. Ameliyat oldum.
Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Rica ederim.
Merhaba kardeşim.
Ondan da memnun değilim.
Değilim. Sağ olun. Merhaba.
Memnunuz tabii.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Ama onun hakkında tanımıyorum. Hakkında bir şey söylemem doğru değil.
Peki Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz? Büyükşehir'de.
Büyükşehir'de mi?
Evet.
Ya benim belli değil mi? Suratıma bak anlarsın yani.
Söyleyesiniz diye.
He?
Burada biraz anlıyorum da.
E tabii. Tabii ki İmamoğlu.
Cumhuriyet Halk Partisi.
<laughs> Evet.
AK Parti'nin yönetiminde memnun musunuz? Değil
Ben parti olarak değil, şahıs olarak açıkçası. Açıkçası. AK Parti'nin ya orası bizde kalsın.
Çok teşekkür ederim.
O konuda yorum.
AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz?
Değilim abi.
Değilsiniz. Çok teşekkürler.
Evet. Ben mi? Memnunum abi.
AK Parti'den.
Memnunum abi.
Teşekkür ederim.